Anne hiç çekemem ki şu an seni.
Gelin!
Anne ben de tam uzanacaktım şimdi.
Bu saatte ne uzanmasıymış öyle? Gebe misin yoksa?
Ay anne yok, ne alakası var ya? Yorgunum biraz. Moralim çok bozuk, iş güç filan.
Sakın dördüncüyü doğurayım deme. Mehmet Ali hiç boşayamaz sonra seni. Aman kızım dikkat edin.
Anne ya çok ayıp şeyler bunlar. Nasıl söyleyebiliyorsun bunları?
Her dediğimi benim duyma evladım. Yaşlıyım ben. Konuşurum. Bak kulaklarıma büyüdü.
Anne akşam geleceksiniz ya, o zaman soksanız laflarınızı.
Yok. Şimdi konuşacağım.
Tamam ben o zaman bir kahve yapayım geleyim.
Ay sanki kahve yapmayı bilirmiş gibi. Bırak istemiyorum. Gel şuraya otur. İki laf edip ineceğim aşağıya.
Anne ya siz niye hala sevemiyorsunuz beni? Ya neden bir türlü alışamıyorsunuz bana? Kaç yıl oldu ben Mehmet Ali ile evleneli? Hayır kaç yıldır komşuyuz da üstelik altlı üstlü. Yani pırlanta gibi torunlar da var. Ne bileyim en azından iki buçuk tane. Yani ben hep alttan alıyorum sizi ama siz de hep üstüme üstüme geliyorsunuz. Yapmayın ne olur. Çok yoruldum ben anne.
Yalan yok. Ben ne bileyim yani senin mesela biraz daha e, güzel olanını, biraz daha ne dersem peki anneciğim diyenini ve daha az konuşanını tercih ederdim.
Başka anneciğim?
Yani biraz Adana şivesi de olsa pek güzel olurdu biliyor musun? Bir de böyle kahverengi gözler filan. Mesela.
Yani tek sorun şivem öyle mi anne? Yani sen buraya bunları söylemek için mi geldin Allah aşkına? Sen biraz daha az sen olsaydın çok iyi olurdu demeye mi geldin?
Kaynanayım kızım ben. Tabii ki eleştireceğim senin bir kusurunu gördüğüm vakit.
E ben de cevap vereceğim eğer haklıysam.
Arada laf da sokacağım Aslı. Temelde biz seninle düşmanız Aslı'cığım. Bak gelin kaynana.
Ona uygun davranmam şart diyorsun.
Fakat benim bunları rahat rahat yapabilmem için çocuğum, senin burada olman lazım. Ankara'da değil.
Anne bu ne?
Para işte. Mehmet Ali'nin düğünü için saklamıştım ama boşanacağınız yok.
Nasıl yani?
Senin altta duydum söylediklerini. Bir iş kuracakmışsın ya, al bu parayı, kur işini, bunu da sermaye et kendine.
Ah, yok anne yok, ben bunu kabul edemem.
Aa, şu kırık geline bak. Kaynanasını dinlemiyor. Al o parayı. Al dedim. Sonra elin bollaşınca getiriverirsin.
Anne emin misin? Bak sonra borç borç diye kafama kalkmayacaksın değil mi?
Kakamam. Kimsenin haberi yok o paradan. Eğer bir duysa Kerami baban, bunca zaman niye gizledin bunu der bana.
Anneciğim çok teşekkür ederim.
Etme. Ben hala seni sevmiyorum kızım. Sakın birine de anlatma, bak inkar ederim. Zaten benim aklıma hemen bir kötülük geldi. Savaşa devam kızım. Hayatı sana dar edeceğim Aslı.
Ne kötülüğü anne?
Macera devam ediyor.
Ah, ay.
Hadi bakayım. Dediklerimi unutma.
Ben geldim ailem. Hoş geldim.
Hoş geldin babacığım.
Ah fıstığım. Diğerleri nerede? Bir tek benim meleğim mi geldi beni karşılamaya?
Abim odasında, ablam televizyon ile gelecekmiş. Amcam da balkonda.
Balkonda mı? Abi. Abicim. Ne yapıyorsun balkonda? Gel, üşüyeceksin ya.
Hoş geldin Mehmet Ali.
Hoş bulduk abi.
Balkon soğuk değil ya. Isıtıcıyı kurdum.
Isıtıcıyı mı kurdun?
Hmm. Merak etme ya, uzmanları dinledim. En düşük seviyede hep açık bıraktım. Öyle olunca az yakıyormuş.
Balkonda.
Hmm.
Mahalleyi mi ısıttık biz abi? Geceleri bir güneş gibi doğduk mu biz abi? Kaç gündür açık o alet abi orada?
Ne bileyim, o on gün oldu mu?
Yok artık amca.
Abi yuh! Vallahi bizim elektrik faturası yine iyi gelmiş. Az gelmiş. Abi balkonda açılır mı o alet ya? Allah aşkına ya. Odun topla getir, salonda ateş yakalım.
Vallahi o üzerine çok düşündüğüm bir mesele değil. İstersen bu soruya biraz tartıp biçip öyle cevap vereyim ben.
Abi ne olur şunun fişini çek Allah aşkına ya.
Hayatım hoş geldin.
Hoş bulduk, ne haber? Ya çilem çıktı dedi, bir sıkıntı yok değil mi?
Yo, hayır, hiçbir sıkıntı yok. İşi kuruyorum.
Ha. Sorması ayıp. Günahımız kaç para?
Sıfır. Ben ayarlıyorum bir şeyler.
Öyle şeyler oluyor mu hayatta ya? Ne iş yapacaksın peki?
Bir orası daha belli değil ama düşüneceğim.
Allah Allah.
Ee, Aslı, Mehmet Ali, kızmazsanız sizinle bir şey konuşmak istiyorum.
Ne oldu abi ya?
Ee, bir şey yok ya, ben üst kata taşınacağım bu akşam.
Niye abi, bir yanlışımız mı oldu?
Rıfkı abi, bak o dünkü dağınıklık mevzusundansa vallahi darılırım.
E, yok canım. Ya ben de eşek kadar adam oldum artık. Kendi kendime yetmem lazım değil mi? Yani sizinle hiçbir alakası yok. Hem Tarık Akan da olsa rahmetli böyle yapardı herhalde.
Vallahi benim tanışma fırsatım <laughs> olmadı. Bilemedim. Abim benim, sen nasıl istersen öyle yapalım. Ama bak biliyorsun burada her zaman bir yerin var. Fıstık, abini bir çağırır mısın?
Ne var baba?
Heh. Hadi bakalım hep beraber eski günlerdeki gibi şöyle masamızı hazırlayalım. Dedeyle babaanneyi de çağırın. Yemeğimizi yiyip sana geri zekalı olmadığını ispat edelim.
Ee?
<laughs> Benim balık oğlum, alık oğlum, ergen oğlum. Yavrum benim.